Nasıl girdim? Nasıl indim abi?
Neresi orası? Elini çek. Elini çek. Kemal abi.
Bura gel bura. Nereye gidiyorsun? Allah belanı versin Mutlu. <laughs> Allah belanı versin Mutlu.
Tuvalet yaparken yakaladık arkadaşlar.
Biz her yerde çalışırız abi. Çalışmak bizim işimiz. Bak. Burada bile durmak yok yani. Yer, gök, dağ, taş demek sizin çalışıyorum.
Belanı geri al. Belanı geri al yoksa almam seni.
Özür dilerim kardeşim.
Bir daha duymadık.
Abi.
Duymadık. Kamera, kamera duymadık.
Hadi Mutlu. Allah belanı versin Mutlu.
Gelmiyorum lan.
Tamam, özür dilerim. Tamam tamam, bizim orada görüşürüz.
Kemal iteyim seni.
He?
İteyim suya.
Hayır hayır. Ben nasıl çıkacağım? Çeksene beni.
Bir tane balina yakaladık arkadaşlar.
İyi gari. İyi.